Merhaba sevgili Sektörel Başarı Programı izleyicileri, sektörler arası İstanbul turumuza Ataşehir'den devam ediyoruz efendim ve sizler için E2 Akademi adlı firmaya konuk olduk. Yanımızda firmanın yöneticisi Sayın Burcu Cebeci bulunuyor. Kendisi şimdi bizlere çalışmaları hakkında bilgiler verecek. Merhaba.
Merhabalar. E2 Akademi olarak iş sağlığı ve güvenliği eğitimleri veriyoruz. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından yetkilendirilmiş bir kurumuz.
Evet.
İstanbul'da faaliyet gösteriyoruz. İş güvenliği uzmanlığı, iş yeri hekimliği, iş yeri hemşireliği eğitimleri veriyoruz ana faaliyet alanımız olarak. Ama bunun akabinde tabii ki farklı eğitim alanlarımız da var. Firmaların kurumsal gelişimlerine katkıda bulunan eğitimler de veriyoruz. Aynı zamanda yine Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından yetkilendirilmiş, İşkur'dan yetkilendirilmiş bir özel istihdam firmasıyız. Yine firmalara beyaz yaka, mavi yaka personel seçme ve yerleştirme yapıyoruz. Aynı zamanda ailelerin bebek ve çocuk bakımları için profesyonel dadı buluyoruz. Bu şekilde faaliyet alanlarımız bu şekilde.
Evet. Burcu Hanım, tabii ki iş güvenliği ve iş sağlığı çok önemli.
Evet.
Ve tabii ki her alanda bütün sektörlere hizmet veriyoruz, değil mi?
Evet, bütün sektörlere hizmet veriyoruz. Biz ama eğitim kısmındayız. Bizden eğitim aldıktan sonra Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından yılda 2 defa sınav oluyor. Adaylar sınava giriyorlar. Başarılı olurlarsa eğer bu konuda uzmanlaşıyorlar.
Evet. Peki prosedürler neler? Bu aşamaları sayar mısınız?
Tabii ki öncelikle belli başlı bölümler var. Bu bölümden mezun olmaları gerekiyor. Mezuniyetleri uyuyorsa eğer bazı eğitimler bir ay sürüyor, bazı eğitimler 16 gün sürüyor. Bu eğitimlere katılmaları gerek ve eğitime katılmaları zorunlu. Eğitime katıldıktan sonra belli periyotlarda bahsetmiş oldum biraz önce. Genelde sınavlar Mayıs ve Aralık ayı gibi oluyor. Bu zamanlarda sınava giriyorlar. Bu şekilde.
Tabii ki E2 Akademi'nin derslikleri de çok ferah, geniş.
Hı hı. <laughs> Teşekkür ederiz, evet.
Tebrik ederiz.
Sağ olun.
Burada kaç kişi eğitim alıyor?
Yılda ortalama 1000'e yakın kişiye eğitim verdik.
Evet. Tabii profesyonel bir ekibiniz var.
Tabii ki profesyonel hocalarımız alanlarında uzman, teknik eğitmenler, aynı zamanda akademisyen eğitmenler olmak üzere.
Biraz bahseder misiniz?
Yine onlar da Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından eğitici belgesi almış eğitmenlerdir. Bu şekilde.
Evet. Peki nerelerden geliyorlar daha çok?
Şimdi daha çok bölgesel olarak İstanbul, Anadolu ve Avrupa yakasından çok fazla katılımcımız var. Ama Gebze, Kocaeli, Bursa, Yalova bu kesimler de İstanbul'a yakın olduğu için ulaşım açısından geliyorlar. Tabii ama bir de E2 Akademi'nin bir kalitesi var, hizmet kalitesi. Biz eğitimimizi gerçekten hocalarımızla birlikte çok profesyonel ve konumuza hakim olarak ve bu konuyu ciddiye alarak veriyoruz. O yüzden bizi diğer firmalardan daha öncü olarak tercih ediyorlar.
Evet. Tabii bu sektörde güven sağlamak oldukça zor.
Evet, zor ama şu var, giderek günümüzde iş sağlığı ve güvenliği kültürünün oluştuğunu görüyoruz. Bu tabii ki daha da fazla hızlanacak. O yüzden geldikleri zaman katılımcılar, biz çok iyi bir şekilde bunları kendilerine anlatıyoruz. Neden bu eğitimi almaları gerektiğini, neden bu kültürün oluşması gerektiğini hem kendilerine hem ülkemize ne gibi bir faydalar sağlayacağını anlatıyoruz. O yüzden herkes geldiği zaman bu bilinçle aydınlandığı zaman gerçekten bu eğitimi almak istiyorlar.
Kesinlikle öyle. Zaten yasalarda zorunlu kılıyor değil mi bu mesleği?
Evet. Evet, yasalar zorunlu. Evet, yasalar zorunlu. Zaten hani işverenin, işçinin bu konuda hani sorumlulukları var. O yüzden dediğim gibi giderek bu kültür daha da oluşacaktır. Herkes daha da bilinçli hale gelecektir.
Efendim E2 Akademi olarak tabii ki sektördeki çıtanız oldukça hızlı yükseliyor. Bunu neye bağlıyorsunuz ve ilerleyen zamanlardaki hedefleriniz neler?
Biz yılda dediğim gibi ortalama 1000 kişiye eğitim veriyoruz. Bu sayının giderek artmasını istiyoruz. Hedeflerimiz arasında tabii ki Avrupa'da ve yurt dışında da faaliyette bulunmak var. Bu bizim en büyük hedeflerimizden biri. Şu an için kısa vadede bunu hedefledik.
Burcu Hanım, E2 Akademi'ye tabii başta siz olmak üzere profesyonel ekibinize başarılarının devamını diliyoruz efendim.
Biz çok teşekkür ederiz. Zahmet ettiniz buralara kadar. Çok sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, bugün İstanbul Ataşehir'deydik. E2 Akademi'ye sizler için konuk olduk efendim. Burcu Hanım'dan sektör adına değerli bilgiler aldık. Aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.